Asistokrat Arda Güler'i sizler için değerlendirdi. Son zamanların gözdesi, Türk futbolunun ve Fenerbahçe taraftarının gözbebeği Arda Güler. yirmi beş Şubat iki bin beşte doğdu genç Arda. Futbol kariyerine Gençler Birliği'nin altyapısında başladı. iki bin on dokuz yılında henüz on dört yaşında yirmi sekiz bin euro karşılığında Fenerbahçe altyapı takımının yolunu tuttu. Çalım yeteneği, üretkenliği, estetik futboluyla daha on dört yaşında bir çocukken başlamıştı izleyenleri etkilemeye. Altyapıda harika bir performans sergileyen Arda, önce U on altı, sonra ise U on dokuz takımının yolunu tuttu. on üç Ocak iki bin yirmi bir yılında A takımla iki buçuk yıllık profesyonel sözleşme imzaladı. Fenerbahçe formasıyla ilk maçını Avrupa Ligi playoff karşılaşmasında H Y K Helsinki'ye karşı oynadı. Süper Lig'deki ilk karşılaşmasını ise ligin ikinci haftasındaki Antalyaspor maçında çıktı. seksen yedinci dakikada Kim Min-jae yerine dahil olmuştu oyuna. İlk skora katkısını ise maça dahil olduktan sadece iki dakika sonra Miha Zajc'a gol pası atarak sağladı genç Arda. on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Slavia Prag'la oynanan Konferans Ligi karşılaşmasında ilk Avrupa portfolyosunu oluşturmaya başladı. Oyuna yetmiş beşinci dakikada dahil oldu ve seksen üçüncü dakikada Ferdi Kadıoğlu'na asist yaptı. yirmi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde ilk defa ilk on birde sahaya çıktı Arda. Zaten o güne kadar bütün taraftarın gözbebeği haline gelmişti. Bir de o maçta maçın oyuncusu seçilince her şey onun için çok daha güzel hale gelmeye başlamıştı. O bir Alex de Souza hayranıydı. Çok küçük yaşından itibaren Alex'i izliyor ve onun gibi olmak istiyordu. Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelmesiyle beraber ondan çok şey öğrendi. Mesut Özil Fenerbahçe'ye çok şey katamadı belki ama bir genç yıldız adayının gelişiminde rol model oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için ülkedeki futbol duayenleri, eski futbolcular, yorumcular, hatta sokaktaki insanlar bile Arda'yı sahada görmeyi çok istiyordu. Ligin belli bir dönemine kadar Jorge Jesus onu sahaya sürmekte epey çekimser davrandı. Fakat Arda sahaya çıktığında bu çocuk neden oynamıyor dedirtti. Kimileri onun için Fenerbahçe'nin en yeteneklisi dedi. Genç Arda henüz on sekiz yaşında ve sadece Fenerbahçelilerin değil, bütün takım taraftarlarının izlerken tüylerini ürpertiyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda yirmi dört maça çıktı, yedi gol on bir asist yaptı ve kalitesini herkese göstermiş oldu. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda yirmi yedi maça çıktı ve altı gol dört asistlik performans sergiledi. Transfermarkt verilerine göre on bir milyon euro piyasa değerine sahip genç Arda şimdiden birçok Avrupa kulübünün radarına girdi. Fenerbahçe yönetiminin ve Arda'nın nasıl bir yol izleyeceği ise henüz bilinmiyor. Alex'e sağ ayağı için kitap yazılır, kitabın sonuna sol ayaklıydı diye not düşülür denirdi. Arda Fenerbahçelilere Alex'ten çok daha fazlasını vaat ediyor olabilir. Fenerbahçe'den bir yıldız yetişiyor. O, Türk futbol tarihi için çok özel bir yetenek.